Tekrar merhabalar. Bu bölümde ateşi tanrılardan çalarak insanoğlunun bilginin kaynağı olduğu düşünülen Prometheus'un hikayesinin arkasındaki Epimetheus'u anlatacağım ve kusurlu olmanın aslında podcast kurgusu için ne anlam ifade ettiğinden bahsetmeye çalışacağım. Prometheus, önden bilme, önceden olanı görebilme anlamına geliyor Promete. Epimetheus da sonradan aklı başına gelen, sonradan bilen. Bunlar kardeşler ve Prometheus'un hikayesinde Epimetheus'un sandığımızdan daha fazla katkısı var. Orijinal bilinen hikaye nasıldı? Prometheus tanrılardan ateş çalıp insana veriyordu. Epimetheus versiyonunu ise bize Bernard Stiegler anlatıyor. Fransız bir düşünür kendisi. Bir gün Zeus tanrılara kulluk edebilsinler diye hayvanları ve insanları yaratmaya karar verir. Sonrasında Prometheus'u yanına çağıran Zeus, Prometheus'a nitelikler, kaliteler ve becerilerden oluşan bir sepet verir ve bu sepetteki nitelik, kalite ve becerileri hayvanlara ve insanlara dağıtması gerektiğini söyler. Prometheus'un elindeki sepeti gören kardeşi Epimetheus, "Aa" der tüm o şaşkınlığıyla. Zeus sana ne güzel bir görev vermiş. Gerçekten üstesinden gelebilirim Prometheus. Bana sepeti ver, nitelikleri, kaliteleri, becerileri ben dağıtayım. Sonrasında sepetin içindekileri dağıtmaya başlar. İşte bir çıtaya hızlı koşma becerisini, bir şahine keskin gözlerini, bir file cüssesini sepetin içinden çıkarıp verir. Sonra sıra insana gelir. Epimetheus sepetin içine bakar ki içinde hiçbir kalite, nitelik, beceri kalmamış. Sonra panikle Prometheus'un yanına gider. Biliyorsun ben sonradan aklı başına gelenim. Herhalde bir hata yaptım, bir sakarlık yaptım ve insana beceri kalmadı. Şimdi ne yapacağız der. Prometheus kardeşinin yaptığı bu hatanın telafisini yapabilmek için tanrıların katına çıkar ve ateşi insan için çalar. Ateş bilindiği üzere insanın teknik becerisini, alet kullanarak sorunların üstünden gelme kapasitesini ve bilgiyi temsil eder. Hikayenin sıklıkla bilinen versiyonu, yani Epimetheus'suz versiyonu aslında önceden gören, kestirebilen Prometheus'un keskinliğiyle, yani bir tamlıkla, olmuşlukla bilgiyi edinilmiş, ateşe edinilmiş gibi bir anlam çıkarır. Ama Stiegler bizi uyarır. Der ki insanın bilgisinin kaynağı teknik, yani ateş aslında Prometheus'un hatasından ve kusurlu taraflarından meydana gelmektedir. Bu hikayenin hitabet becerisi daha güçlü olan bir versiyonunu Ezgi Bakçay'dan dinlemek için Sakat Muhabbet'in burada iliştirdiğim bölümüne kulak kesilebilirsiniz. Peki podcast kaydederken bu kusurluluk halinin işlevi ne? İnsanlar, özellikle gazeteciler, objektivizme gönülden bağlı oldukları için kaynağına erişemedikleri, bulamadıkları, unuttukları bilgileri saklama davranışı içerisinde olurlar. Ama aslında günümüz dinleyicisi ve izleyicisi kusurlarıyla barışık olan, kendi hatalarının farkında olan, bu hataları söylemekten çekinmeyen, bilmediğini sakınmayan, kaynaklarının sınırlılıklarından bahseden gazeteciyi yeğleyecektir. Bu hem içtenlikli bir anlatım yaratır hem de aslında post-truth'un üstesinden gelmemizi sağlayacak araçlardan biridir bence dürüst olmak. Çünkü objektivitenin kendisinin bir yanılgı olduğunu, hepimizin herhangi bir olaya, fenomene, bilgiye yaklaşırken kendi dünyamızdan geçirdiğimiz filtrelerle baktığımızı biliyoruz. Buna paralel olarak size bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu da Grotowski'nin gündelik hayattaki benliğimize olan bakış açısı. Grotowski bir tiyatro kuramcısı ve diyor ki gündelik hayatta çeşitli maskelerle dolanırız. Yani şöyle özetlemek gerekirse annenizin yanında çocuk maskesiyle, işvereninizin yanında çalışan maskesiyle, yakın bir arkadaşınızın yanında yakın arkadaş maskesiyle gezmeniz gibi. Epimetheus'un hikayesiyle Grotowski'nin bu dediği arasında kökensel bir bağlantı olduğunu düşünüyorum. Eğer siz dışarıdan kusur olarak görülebilecek bir niteliğinizi, kalitenizi podcast'inizin içerisine adapte ederseniz daha fazla sizin gibi insana erişme olanağınız olabilir. Şöyle özetleyeyim. Gündelik hayat normları içerisinde hamile bir gazetecinin işine devam etmesi, belki bu hamilelik koşulunu saklaması ya da hiç hamile değilmiş gibi davranmasıyla bağlantılı olarak, yani aslında var olan o anki benliğinden vazgeçmesiyle haber üretebileceği anlamına geliyor. Ama rekabetçi toplum için kusur görülebilecek hamilelik halinin aslında kendisinin bir kalite ve beceri olduğunu düşünen bir podcast yayıncısı her akşam hamilelik süreciyle gündemdeki vakaları ve kendi gibi hamile olanların iş hayatındaki durumlarını haber akışının içerisine adapte ettiğinde kendi gibi olan birçok insana, birçok kadına seslenmiş olacak. Bu sayede hem diğer dinleyicileriyle bir duygudaşlık kurmuş olacak hem de bu sub- subjektivitesi aslında kendiliğinden haber akışının içerisine yaratıcı bir kurgu katmanı ekliyor olacak. Bu farklı kimliklerin bir araya gelmesi ve kusur gibi gözüken kalitelerimizin birbirleri içerisinde me- melezleşmesini anlatan bir başka kuramcıdan daha bahsedip bu bölümü sonlandıracağım. Özel alandan kamusala sanatçı sıralamasını kategorize eden bu kuram bir spektrumu ifade ediyor. Bu spektrumun içerisinde ne var? Deneyimleyen olarak sanatçı, muhabir olarak sanatçı, analist olarak sanatçı ve aktivist olarak sanatçı. Buradan yola çıkarak muhabir olan sanatçı kimliğine daha yakın olan gazeteci kimliğinizi gündelik hayattaki deneyimlerinizle, bunun dışında akademi bilginizle ve belki de savunduğunuz mesajı kurgunun olanaklarıyla podcast'inizin içerisine yedirerek farklı kimlikler arasında sağlayacağınız gezinti, kusur gibi gözüken gündelik hayat deneyimlerini ya da kulağa tırmalayan aktivizm sloganlarını daha tatlı ve dinleyici için daha empati kurulabilir seviyeye çekecek ve dolayısıyla bu dört basamağın tüketicisi olan dinleyicileri bir podcast çatısı altında birleştirebileceğiniz olanaklar sağlamış olacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.